Parçala gece bitmez, bitse de ben bitmem, anladın mı?
Güzel yapmış ha.
Beni vurun, suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben.
Manita Taliban viski sek üstü line, ne dediysem yaptım lan, viski bittir gitti line, manita ile birlikte oturup otuz bir çekeceğim line. The Cihan.
Hepinize
Eyvallah kardeşim, varlığın daim olsun.
selam gençler, ben de Cihan. Bugün sinirli kız yayıncıyı hileyle trolleyeceğim.
Kimmiş ya bu arada, yayıncıyı da çok merak ettim ya. Yavrum bir de Twitch yayıncısıymış Ceren. Of, ava çıkmış ya. Kim bilir. Çok samimi ama tepkileri çok hoşuma gitti. Hiçbir sahtelik yok yani kızda.
Bunu kim koydu bu arada?
E beni koydu. Klavye ne oluyor ya? Bir sus. Ya, ya bir sus ya!
Harbiden kolaysın.
Bir sus!
Tamam oyna ya.
Lan nasıl oynuyorum evladı klavye? Ben oynuyorum zaten evlat. Ha vurma vur!
Kanka oğlum nasıl delirtmiş kızı.
Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum.
Ah.
Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız.
Cümleten selamun aleyküm.
De Cihan'dan geldik. Yorum at. Kanala abone olundu zaten tümü. Tamam.
Babalar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Oğlum salak mısın, adam like atıyormuş. O yüzden yazdım.
Bulduk canım. Bugünkü hedefimiz Ceren adında on numara bir yayıncı. Baba bu kızı ben Instagram'dan tanıyorum. Bayağı bir takipçisi var. Bayağı da eğlenceli bir kadın. Çok sinirli, agresif bir insan. Bugün kendisini trollemeye çalışacağım baba. Tam tamına beş yüz bit göndereceğim. Abla beni yen yedi bin T L senindir a**ına koyayım. İnşallah gelir baba. İnşallah, çok istiyorum gelmesini.
Tamam kardeşim.
Bu arkadaşın günlerdir yayın yapmasını bekliyorum erken saatlerde. Karı saat on ikide yayın açıyor. Senin ben ızdırabını baba yakaladım kendisini. Çok istiyorum baba. Çok istiyorum olması. Şu an bu videoyu izliyorsanız ben çok mutluyumdur büyük ihtimal.
Çok erken değil mi ya on iki? Ama kendi saati ona uygundur ya büyük.
Haydi bismillah başlayalım bakalım. Ya kardeşim videodayım, arama a** kodumun oğlu. Arıyorum açmıyorum, yazıyorum bir dur. Bir dur videodayım. Ceren abla selam. Abla demesek mi? Koyayım yürüsek mi biraz? Ceren Hanım merhaba. <laughs> Gençler şöyle gönderiyorum baba. Gönderdim gitti. Bir şey diyeyim mi? S*** çekecek a** koyayım. İnanmayacak gelmeyecek. Ananın a** koyayım geldi dur.
Para geldi kanka, dur bu daha önemli koyayım. beş yüz bin.
Ne yapıyorum a** koyayım.
beş yüz bin yollamış.
Sağ ol sağ ol. <laughs> Eyvallah baba sağ ol.
Akşasız
Uzatma ya. Geliyor mu?
Oğlum ne kadar güzel lan, insanlar atıldığında falan alkış malkış tutuyor. Ben bizim pezevenkler fazla attığında küfür hakaret ediyorum. Ne kadar yanlış bir yayıncı olduğumu bir kere daha hatırladım burada. Yunacık on T L atmış, abone olmuş. Selam abi, eyvallah kardeşim benim.
Gelmiyor mu hadi.
Yayınlarınızı seviyorum.
E Allah razı olsun.
C S ikide bir ve bir. Ya kral.
Ne kral? Ne oldu?
Siz teşkilat mısınız?
Güzel para.
Abla yirmi dakika şapkayı tak da iki bin T L yollayayım sana.
Abi ben ciddiyim lan. Çok ciddiyim.
Taktım.
Tabii ki.
Koyayım on dakika geç çocuk yok ortada. Seni hala arıyorum bak, sen buradaysan sesini çıkar.
Nereye gidiyor?
Sen misin o?
Ben değilim. Geliyor musun abla?
Geliyor musun abla? Bak gelirim.
Gel gel.
Hadi bakayım.
Atmazsın.
Atarım.
Eskiden globaldim.
Bana ne?
Bana ne?
Oğlum amma boş yaptın anan.
Yenersen atacağım. Tamam gel.
Ananı Oğlum gelmeyecek gibi konuştun lan.
Fısılda. Nasıl fısıldayacağım ben sana?
Hadi geldiği kısımlar neresi ya? Geldiği kısımları çok merak ettim. Aha şurada giriyorlar galiba.
Ceren ne oldu? Ben anlamadım şu anda.
İnsan ablasına yürür mü? Az önce abla diyordun, şimdi ne yapıyor?
Yani e, yaşın kaçtı bu arada senin?
Dur bir saniye, dur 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 girdiği kısmı biraz geçtim.
Ben onu sordum. Bu arada gençler ben çıkıyorum koyayım ya.
Niye sen şimdi küfür ediyorsun bana?
Ö- özür dilerim abla.
Nasıl? Sen niye bağırarak konuşuyorsun?
Heh tamam.
Ben onu anlamadım ki. No...
Abla
Abla heyecanlıyım heyecanlı, sen ünlüsün.
bilmiyor musun?
Ha, hala bağırıyorsun bak.
<laughs>
Sen trollemeye mi geldin anlamadım ki. Bu senin normal sesin olamaz bu arada.
Yok abi.
Ama bir şey diyeceğim.
Sen yaptın ayıp şu anda.
Benim sesimi niye böyle şey yapıyorsun ki ne?
Oğlum ya gırtlağında kocaman bir balgam var ya da başka bir şey yani.
Dicihan deli, Dicihan
Normal bir ses değil bu.
Abla özür dilerim koyayım tamam ya.
deli, deli Cihan, deli
Ana bacı katma.
Ana bacı mı kattım?
Cihan, deli.
Oğlum bir dakika yankı yapıyorum. Selam aleyküm, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın bu arada?
Rica ederim abla.
Vallahi benle bir şey diyeyim abla, seni gördüm daha iyi oldum ya Kıvırcık Ali.
Sağ ol, biz de keşke seni görseydik.
Bir saniye, çok özür dilerim videoyu durdurduğum için. Ee, Furkan İnceci yirmi beş T L atmış reisim.
Deli Galatasaray.
Ya tamam oğlum sen Allah Allah beni mi bekliyorsun her yaptığın şakalar için ya, manyağa bak. Reisim iyi ki varsın. Ee, günümüzü güleştiren nadir insanlardansın. Seni seviyorum. Bir de en sevdiğin oyun hangisi söyler misin? Devil May Cry'dir. Hiç sekmez. Hayatım boyunca oynadığım en profesyonel oyunlardan biridir. Bak hiçbir oyunu oynamadığım seviyede oyunu oynarım. Ama bayağıdır da oynamıyorum. Şimdi böyle de şey yapmayayım ama Devil May Cry. Çok teşekkür ederim Furkan'ım. Canımsın.
Öyle göremezsin ya kolay kolay. Şimdi challenge konusundan önce
Devil May Cry'ın hangisi? Bütün serileri. Devil May Cry bir, Devil May Cry iki, Devil May Cry üç, Devil May Cry dört, Devil May Cry Special Edition, Devil May Cry üç Special Edition. Yakala chat yakala. Ulan ne hızlı hızlı taramaya başladım ya bir de sözlerinde.
ben bir tanışmak
Bak güzel timing de atıyorsun ha. Çok beğendim. Kim lan bu eleman? Her söylediğimi doğru timinglerle aynı eşit zamanlı şakalar yapıyor. Sen Egzeymiş. Vay lan. Oğlum o da benim arkadaşımmış ya.
isterim yani açıkçası. Ondan ötürü ben bir flörtöz modumu açıyorum izninle.
Party Monster.
Seninle tanışmak istediğimden. Yaş kaçtı acaba? Hı? Bücürük.
Oğlum senin psikolojik problemlerin var.
Ceren ne oldu? Ben anlamadım şu anda.
İnsan ablasına yürür mü? Az önce abla diyordun, şimdi ne yapıyor?
Yani e, yaşın kaçtı bu arada senin? Ben onu sordum.
Yaşım yirmi üç. Senin kaç?
Ben de yirmi dört yaşındayım abicim.
Tamam. Sen yirmi dört yaşında mısın?
Oha, benden küçükmüş.
Ben yirmi dört yaşındayım.
Benden büyük gibi duruyor aslında.
Bu arada bir şey diyeceğim sana. Sen hiç yirmi üç durmuyorsun bu arada harbiden. Gerçekten daha büyük duruyorsun. Herhalde şeyden ya, saçlardan o bipolar bozukluk.
Yanları kazıtmışsın ya.
Güçlü birey.
Sen niye kaşınıyorsun ki durduk yere?
Ya ondan değil ya.
Biz seninle C S challenge yapmayacak mıydık en son? Saçımın kazınmasıyla
Challenge yapacağız.
Tabii o kadar da yaşlı durmuyor da.
ne alakası var şimdi? Kazım...
Sana öncelikle kitap okumanı birazcık öneririm.
Nasıl kitaplar mesela?
Anlamında bazı.
Sarmadı, kaç, kaçtım ben. Nereye gidiyorsun Buba X? Sen on dört aylık abonesin. Senin görevin ben sıkıcı videolar bile izlesem gerekirse, iğrenç bir oyun bile oynasam burada duracaksın sen. Nereye gidiyorsun? Duracaksın. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bir çıktığını göreyim. Moderatörler bakıyorsunuz user'lardan. Onun çıktığını görürseniz bu kanaldan banlıyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Yani saftirik
İzleyeceksin. Gitsem olmaz mı? Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Paşalar gibi izleyeceksin burayı.
Paşalar gibi izleyeceksin. Paşalar gibi.
Peki var mı erkek arkadaşın falan?
Eğlenceli video bir de.
Hı? Cici kız.
Konuyla ne alakası var?
Öyle meraktan sordum hani dediğim.
Hmm, şey videosuna geçeceğim.
Tutar al elini.
Aynen.
Hop selamun aleyküm baba.
Buraya başlayacağım.
Oyun donuyor, bir dakika bir dakika.
Tamam yalnız ağzını bozmazsan oyun mu donuyor?
Saylanma saylanma.
Oğlum bilgisayar alsana lan kendine.
Koydum yedi bin at da alayım.
Lan hop selamun aleyküm güzel.
İlk elin günahı olmaz demişler.
Bu arada bir şey diyeceğim. İkinci monitörden yayına bakıyorum da.
Sen herhalde sümüğün atmış ya. Üf. Silsene.
Ben ciddi söylüyorum orada. Şaka falan yapmıyorum. Onu bir şey yapsam midem bulandı. Ciddi ciddi bakıyorum şu an.
Başladı bak, çıtır çıtır trigger.
<laughs> Pardon neyse tamam. Bir dakika.
Çabuk.
Bir dakika. Hop kolaysın ya. Abi bu ne harbiden ya.
Harbiden ya.
Oğlum bak bir dakika deyip şey yapıyorsun, ben saymam ben.
Bir dakika dedim. Ben bir dakika öyle anlık anladın mı adrenalinden.
Oğlum senin çeneni s*** bir sus lan, sen bir iki dakika susamıyor musun ya?
Özür dilerim.
Ah lan. Ah lan oğlum.
Gel lan buraya.
Pardon.
Geldim bakalım ha. Hop selamun aleyküm. Ne oldu oğlum? üç sıfır lan. Bak böyle mi oynuyorsun sen harbiden? S- Git Instagram'a falan video at. Ben seni hani uzun süredir dediğim gibi izliyorum. Ya ben şunu merak ediyorum.
Oo, çok fena toksik diyor.
A**ım sen niye bu kalemun gibi sürekli saç rengi değiştiriyorsun?
Ah!
Sana ne? Sana mı hesabını vereceğim?
Yo vermeyeceksin. Nedenini merak ettim. Niye bu kadar abarttın ki?
Ya oğlum ben silah çekemiyorum ki.
O kadar abarttın ki. Dört.
Bu nasıl bir eşitlik ya?
Oğlum çekmişsin ya. Koyayım S S C almışsın.
S S C silah mı?
Ne ya koyayım o zaman?
O zaman.
Tüfek. <laughs>
<laughs> Ya bu reisi de bayağıdır görmüyordum.
Ya böyle ünlü olmak falan nasıl bir Instagram'da yüz yirmi bin falan takipçim var yani.
Nerede?
Hiç götün kalkıyor mu?
Ya ben hayır, sadece sinirlendiği bölüme bakacağım, çıkacağım ardından videoya.
Ya kalkan bir şey var ama değil.
Ya şeyi çok merak ediyorum. En böyle kızdığı bölümü göreceğim, ardından çıkacağım videodan. Sadece onu merak ettim, bu kadar ya. Uzun uzun izlemeyeceğim yani videoyu.
Ben de senin yerinde olmak isterdim ya. Böyle bu kadar ünlü olmak falan. A** koyayım parayı da nasıl buluyorsundur ha sen şimdi değil mi?
He buluyorum.
Allah'ım hadi lan bulmuyor mu? Bir dakika on dört canım kaldı da Allah ya.
Aynen para bayağı kazanıyorum gerçekten.
Bence
Her gün üç
Klavye kuruyor. Ya siz neden Instagram'daki böyle bütün videoların özetini çıkartan adam gibi bana spoiler veriyorsunuz? Ben zaten gördüm bunun çıkı çıkarıldığını. Ya oldu altına da bir kazanılan süre on beş dakika falan bilmem ne yazdı. Devam etmeyeyim ben Twitch yayıncına. Bu nedir ya chat? Bu bizim aramızdaki bu kavga gürültü hiç bitmeyecek mi? Yıllardır verilen kaos gibiyiz ya.
Vesait işe gidiyorum.
Ya baba bizi yeme burada oğlum çek.
İzleyeyim azıcık. Ya vallahi az izleyeceğim ya.
Harbi diyorum lan kaç para kazanıyorsun?
Niye bağırıyorsun? Normal sesin yok mu senin?
Bunca bolluk çok aç doyurur. Tek yersen.
Oğlum ben mi yaptım?
Haksızlık.
Sana sözüm yok.
Ne oldu? Ne oldu? Sesin nereye kaçtı? Ne oldu?
Bu arada bir şey diyeceğim, harbi iyi oynuyorsun ha sen.
Yani şey önceden oynuyordum ya, sen beni tanıyorsun yani bilirsin.
Sol elimle oynuyorum ben. Sana asıl challenge'ı şimdi yapıyorum. Ben sol elle oynuyordum. Şimdi tekrar sağ ele geçtim.
Şimdi ben annemle oynamaya başlayacağım.
Benim annem yok şu an abla, hayatta değil. Bak sen abi kimseyi de bak tanımadığın insanları.
Bebeğini koru da tamam mı? Ya bir git. Oynayamam canım.
Oğlum!
Ne oldu?
Bize bir espri yapsana komik insan he. Hadi hadi güldür bizi hadi.
Ha? Ne oldu, güldüremiyorsun?
Ha kolaysın bu arada beş üç.
Bir sus bir çocuğum, bir sus, normal bir oynayalım şunu la.
Yanlış anlama komik falan da değilsin. Kimse de sana
Kanka var ya, bu çok ucuz bir teknik, böyle öldürüp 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 devam etmesi var
gülmüyor ya.
Sence olmayan mi?
ya. Bu çok rahatsız edici bir şey, bunu var ya hissedebiliyorum.
Bitti mi? Cezalısı geç köşeye.
Ya senin hocan falan mı sana kötü şeyler uyguluyor?
Oha! La oğlum A P yasak ya. Yasak abi, beş dört ben başta dedim A P yasak. A P aldığın için cezalısın.
Hadi lan oradan.
Şu an beş sayı öne geçtim. ona dört.
Oğlum bak B'ye basıyorsun, flash'ı alıyorsun.
Ya kral yanlış anlama. O gözlüğü takacağına koyayım, sapını tut. Sok daha çok etki eder. Yanlış anlama.
O gözü senin sokayım da bir kendine gel o zaman.
Bir şey diyeceğim. Cool olmak için mi takıyorsun sen o gözlüğü?
Hayatındaki tek öyle.
Yo yo bir şey söyleme. Bir sus bir dakika, ben önce soru sordum.
Senin ağzını tamam mı? Bak benim yayınıma geliyorsun, bana sus diyemezsin sen.
Ya sen de etten kemikten, ben de etten kemikten. Kral niye bu kadar şey yapıyorsun ki sen? Ya oğlum bu ne?
Refleks. Komik değil yaparak olmuyor böyle.
Oğlum inşallah orada bilerek yani ölmüştür, bilmiyorum.
Anladım. Çık bakalım. Tırsak olma abi, tırsak olma. Kolaysın ya. Harbi bu ne lan? Oğlum.
Oğlum parayla mı gönderdiler seni? Bir sus lan.
Mikrofon kapatayım, sen yayınını yap.
Allah Allah.
Abi hayır ama beraber yayın yapıyoruz şu an. Ceren senin kadar benim de bu
Reklam mı, ne reklamı? Bana reklam muhabbetini artık kapattığımızı düşünüyorum kendi aramızda. Çünkü ben reklamların hepsini kapattım. Gelen teklifleri de kabul etmiyorum. Normalde reklam teşvik denilen bir şey var. Sırf reklamdan dolayı sövdünüz, küfür ettiniz, hakaret ettiğiniz için reklamları kapattım. Harici olarak ben de sizin gözünüzden görebilmek için kendi hesabımdan çıkıp herhangi bir abone olmadığım hesabımdan yayıncıları izledim. Aynı sırada sizin halinizden anlamak için yanlış bir şey olduğunu fark ettim, reklamları kapattım. Arada sırada Twitch'in verdiği şahsi reklamları da kapatamıyorum. O yüzden yakında Kick'e geçeceğiz İnşallah falan deyip de buradan da bir hemen bir gönderme yapayım mı? Hayır daha değil, merak etme. Merak, öyle bir şey olduğunda zaten ben sana haber vereceğim. Kıyıda köşede inşallah da burada da Onurcan Ördem de post mu çıksam acaba diye beklemesin. Merak etmeyin, daha geçmiyorum. Geçeceğim sırada zaten haber vereceğim. Bu arada ben böyle öyle havalı havalı işte uzun uzun konuşmalar yapmayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet uzun zamandır düşünüyordum falan bilmem değil. Direkt ben söylerim yayının ortasında. Ben erkek'e geçeceğim işte şu saatte yayınım var, gelirseniz gelirsiniz falan derim. Merak etmeyin, devam ediyorum.
kanalda emeğim var. Yani geçen baktım senin yayınına, sen yirmi dört saat yayın yapmışsın.
He. Bak.
Kral harbiden ben on beş dakika dizi izleyemiyorum. Abi senin
Bak baba geç falan bilmem ne diyorsunuz da. Bak şakayı bitiririm. Sponsorluk daha olmadan, daha adamlarla anlaşma yapmadan burada yayını kapatıp Kick'te bir yayın açarım. Bak şoka bir girersin. Ulan adamlar da var ya, benimle muhatap olan adam da şoka girer. Ulan biz bu adama teklif getirdik, kabul etmedi, geldi şimdi de burada yayın kendi kendine niye açıyor falan bilmem der. Hepiniz şoka girersiniz. Kanka bak bu saatte geçerim şimdi bak. Beni, beni ayar etmeyin böyle toksikte beni germeyin. Devam ediyorum.
hayatın yok değil mi? Senin hayat bitmiş de bir dakika.
Devam, hayır hayır.
Abi!
Senin annen baban senin için herhalde bir dakika falan uğraştı.
Paramı versinler sonra açarım.
Anne baba katıyorsun da kral yanlış anlama.
Sen de o zaman benim özel hayatıma karışma. Ne alakası var şu an?
Ya amına.
Al işte millet gider olur, çocuğu da bizi bulur. Chatten yazmışlar.
Seviyeni ama çok bozdun sabahtan beri. Ben sana ılıman yaklaştım hep.
Ama baksana sende hile var a**. Ben çıkmadan niye lan ateş ediyorsun?
Aynen hile var. Koydum. Aynen hile var. Sabahtan beri aynı yer.
Hop kolaysın, aynen aynen kral.
Az önce hile vardı, şimdi kolaysın. Sen de
Abla bak benim harbiden ağzım
Bu arada arkadaşlar söylemeden de etmek istemem. Ee, bir saniye. Ee, öyle de.
Hani. Daha bu arada benim Ebonivon hesabını almışlar. Ben bu yüzden Ebonivon bir diye bir tane hesap açabildim. Çünkü benim Ebonivon nickimi çalmışlar aga. Ebonivon bir diye sadece bir isim açabildim. Burada da <laughs> Ekrem abiyle komplesi takip. Abi inanılmaz ya. <laughs> Bu arada takip ettiklerim de epik çarlardır ha. Epik çarlar. Ya dur, ne ara attın linkini. Yavrum daha bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim. Bak Allah çarpsın diyorum bak. Bak şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. O kadar büyük yemin ediyorum. Adamlarla daha iltibat halindeyiz. Daha hiçbir şey kabul edilmedi. Daha toplantı dahi yapılmadı. Sadece konuşuluyor. Vallahi bak geçeceğim sırada yemin ederim haber vereceğim. Beyler ben kabul ettim geçiyorum diyeceğim. Ama şu anlık sadece hesap açtım. Öyle kıyıda köşede dursun diye. Çünkü bizim Hobbit Emo'nun hesabını açmışlar Hobbit Emo diye. Geri kalanların full hepsini kapatmışlar. Diğer hesapları kapatmasınlar diye önceden hesap aldım. Hobbit Emo bir, Hobbit Emo iki, Hobbit Emo üç, dört, beş, altı, yirmi, yüze kadar gidiyor kanka. O yüzden önceden yerimi alabilmek için onu yaptım. Abi sen geçeceksin gibi. Fatih bakacağız be.
Açtırma ha.
Açtırma ha.
Tamam canım, sakin ol.
Ya sakin olayım baba, eyvallah da.
Daha değil.
Baba yanlış anlama, biz de babamızın oğluyuz ha.
Daha değil. Daha konuşuyorum.
Sabahtan beri bir şey diyor, sesimizi çıkarmıyoruz da. Senden yiyen a** koyayım ha.
Sen mısın? Abi ciddi soru bak. Vallahi az önce sövüyordum
Kick'te konuşup nick'i alabiliyorsun abi. Ataberk galiba öyle bir şey yapmıştı. Sen ciddi misin? Ben boşu boşuna mı hesap açtım şu an? Bir saniye, insanlar normal bir şekilde random hesapları alabiliyor ve ardından muhatap alıp da kendi... Yani hiçbir şey. Neyse. Teşekkür ederim.
Hı hı.
ya sabahtan beri.
Aynen aynen. E e e e vaka vaka e e stamina. Adını kim koydu bu arada?
E beni koydu.
Ama bu kadar gerginlik gerçekten yakışmadı.
Ceren.
Klavyeye ne oluyor ya? Bir sus. Ya, ya bir, bir sus ya!
Yani çok gerildin sanırım biraz.
Ya bir dur bir dur ya.
Tamam.
Anası bilgisayarım bir sus.
Nasıl abi? Ne oldu lan?
Ne bileyim a**ayım, açılıp kapanıyor ya.
Nasıl açılıp kapanıyor oğlum? Sabahtan beri duyuyorum ya seni.
Kanka bir durun ya.
Hayır, oyun açılıp kapanıyor.
Bir durun oğlum chat ya. Bir izleyeceğim ya.
Oyun bozuldu.
Ha aa çıkmışsın lan. Tekrardan dediğim gibi kusura bakma ama Ceren abla gerçekten ağzımı bozmama rağmen sen bana bir yükseliyorsun. Ben bundan rahatsız olmaya başladım, bilgin olsun.
Allah'ım elim ayağım titriyor ya. Oğlum sen mısın ya? Sen nasıl bir şeysin ya?
Seni küçükken hiç sevmediler değil mi? Hep dışladılar falan. Ondan bu öfken, bu nefretin. Seni gerçekten anlıyorum.
Ve gerçekten yanındayız Ceren.
Biz bir aileyiz.
Five minutes later.
Gerçekten toksik diyeceğim birazdan.
Bir dakika. Çağ ana Niko.
Abi sus, klavye çalışmıyor. Bir sus.
Beyler şey diyor ya, bağış falan atın buna, klavye falan alsın. Onun duyarını kasıyor şu an.
Oğlum nasıl vuruyor?
Psikoloji sınavı gibi bir şeysin yani. Böyle hani mesela polislik
Evet.
Haraslama biçimine bak. Ne biçim haraslıyor oğlum.
sınavına falan seni koysunlar. Bakalım ne kadar sabırlı insan.
Bitti mi? Alo.
Oo.
Şöyle. Ulan!
Oğlum ya. Sevindin mi peki? Sevindiysen biraz daha salabilirim.
Lan hileye karşı da oynuyor, haberin olsun ha.
Hadi falan deme de şimdi. Benim adım Habibcan.
Habibcan derler.
Çocuğu dedim az önce, ona mı alındın?
Bana Habibcan derler. Hoplatır, coşturur.
Dicihan ya. Dicihan.
Anladın mı? Bir dakika.
<clears throat>
Oo çok kolay lan bu. Tamam tamam baba sakin ol. Tamam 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 tamam. İyi misin?
Oğlum senin gırtlağında bir...
Ya konuşma lan. Bugün kötü gününde misin? Niye böyle davranıyorsun?
E benim günündeyim, bir sus oğlum.
Harbiden bir sıkıntın, bir ihtiyacın varsa gelebilirim size yani.
Klavye senden sonra bozuldu. yedi bini atmasan bile sana klavye aldırtacağım zaten illaki.
Anladım. Bahane bulmayı bırak ya. Harbiden kolaysın. Ya senin gibi fenomenin de da
Durur mu? Lan bir sus. Vurma vurma. Klavye çalışmıyor.
nasıl çalışmıyor? E ya niye ya git lan buradan.
Çocuğu sana sinirlendim diye oldu bu.
Ya ya klavyen bozuyor bana laf at sen ha.
Ya üç santimlik.
Sikerim seni ha.
Ya konuşma ananı kodumun evladı. Tamam hadi ya harbi diyorum. Bak beni toksikleme, düzgünce oyunumuzu oynayalım tamam mı?
Ben oynuyorum zaten evlat.
Ay!
Ha vurma vur.
Hayır! Hayır!
Al al ebenin a**ına sok, tamam mı?
Ananı.
Ebenin a**ına sok bunu. Git lan buradan. Sesini duymak is bir git koyayım.
Tamam oyna ya.
Lan nasıl oynuyorum? Evladı klavye
Bir dakika bir dakika dur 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 bir dakika alo. Oğlum sen klavyeyi mi kırdın?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
soktum, parçalandı.
Lan dur dur bir dakika dur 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 bir dakika.
Hale bak ya.
Dur bir dakika.
Has.
Sesini duymak istemiyorum senin şu an.
Tamam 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 yemin ediyorum bir dakika dur.
İki
Kanka harbiden fena toksiklemiş bu arada ya. Harbi yani.